Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Skyblock oynuyoruz. Buradan ağacımızı kazalım. Bu arada e, şey ben buraya Allah bela klavye bozuldu arkadaşlar daha demin. Lan ya lobiye ışınlandık ya. Bir daha gittik. Tamamdır. Ben kırık taş jeneratörü için şey yaptım. Ee, böyle bir şey işte, neydi onun adı? Tamam, böyle yapılıyordu herhalde. Tamam, böyle yapılıyordu. Şuraya da lav koyduk mu? Olur herhalde. Aynen öyle. Ama şu ağacı bir tamamıyla kıralım. Arkadaşlar bu arada e, sesim kısıldı birazcık. Hastayım, o yüzden özür diliyorum. Baştan söyleyeyim yani. Bu değil ya. Envantere bir girelim. Şuradan şu odunlarımızı çevirelim. Çalışma masamızı buraya koyalım. Buradan şey yapalım. Çubuk. Bir kazma. İnek geldi bu arada. İttiriyor bizi. Bir balta. Bunlar şimdilik yeterli bize. Zaten başka da materyalimiz kalmadı. Şey yapabilmek için. Kırık taşlarımızı kıralım. Oha! Oğlum bu ne? Yürü git. Seni ben aşağı atamıyor mu?
Gidiyor. Gitti vallahi. Neyse biz işimize bakalım diyeceğim de. Oha, altı tane taşımız olmuş. Oğlum bu ne? Ya da bizim taşımız vardı da benim haberim yoktu. Herhalde öyle bir şeydir. Şunu da koy. Şuradan bir balta. Bir de kazma. Tamamdır. Şimdi kazmamızla şu demiri bir kazalım. Ha, demir çıkıyor, tamamdır. Oğlum lapis bile çıkıyor ya. Bunu bununla kazamıyoruz, bir dakika. Bir de taş lazım biraz daha. Şuraya bir gir. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu kırık taş jeneratörü değil miydi? Ne ara demir jeneratörüne döndü merak ediyorum. Lapis. Kömür. Kömür güzel arkadaşlar. Bu arada kazdıklarım direktmen envanterime geliyormuş. Öyle bir şey var bu sunucuda. Bu arada arkadaşlar sunucu benim sunucum değil. Bir tane başka benden bir tane YouTuber var. E, onun sunucusuna girdim. Şuraya. <clears throat> Arkadaşlar konuşamıyorum var ya. Bu aralarda videolar o yüzden aksatılıyor birazcık. Şuradan koy şunu. Demirlerimizi de pişirelim. Bu ne? Ha, kit şeyi açıyor. Buna gerek yok. Burada neyimiz var? Şu an aç değiliz. Arkadaşlar bu Skyblock şeyi bir tane yani böyle şey olabilir. Seriye dönüşebilir.
Üf, demirlere bakalım. <clears throat> Üç tanesi pişmiş. Şimdi biz demir kazma yapacağız üç taneyle. Şuradan çubuğumuz var. Koy. Demir kazmayı yap. Tamamdır. Şunu da bir demir kazmayla kazalım. Devam. Arkadaşlar ben birazcık kasılayım. Siz de sıkmayayım çok fazla. Birazcık kasılıp geliyorum ben. Evet arkadaşlar, birazcık kasıldım ve geldim. Şöyle göstereyim size. yirmi dokuz tane kızıltaş, bir sürü lapis lazuli topladım. Kova yaptım bir tane. Öyle yani. Şimdi yuh. Biz ağacı nereden ekeceğiz? Oh be, burada şey ağaç varmış. Şuradaki kemiklerle de kemik tozu yaparız. Tek de büyürse bize çok büyük kar yapacak ya. Lütfen tek de büyü. Lan tövbe estağfurullah. Arkadaşlar iki tane fidanımız varmış. Bir tanesini görmemişim. Birini buraya, birini de buraya koydum. Oha, bütün hepsini kullandık bunun için. Tövbe estağfurullah ya. Neyse. Şunu kazalım. Bizim şeyimiz nerede? Burada. Lan lan lan. Oğlum ne oluyor? Tövbe estağfurullah.
Neyse, bir şeyler oldu ama çok bir şey anlamadım. Ee, şimdi şuradan şu odunları bir çevirelim. Arkadaşlar ben birazcık blok toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, birazcık blok topladım. Ee, altmış, altmış iki tane, bir stack altmış iki tane şey topladım. Şey. Arkadaşlar ben şu zemini bir hazırlayayım. Geliyorum. Evet arkadaşlar, zemini hazırladım. Ee, aslında bu kadar fazla şey yapmamıza gerek yokmuş. Ee, buradan ne yapacaktık bekleyin. Ee, şuradan bir merdiven gibi bir şey hazırlayalım. Şöyle. Allah. Arkadaşlar var ya. Tamam, geldik tekrardan, sıkıntı yok. Şuradan nasıl koyabiliriz? Tamamdır. Buradan da böyle koyduk mu? Tamam. Daha şuna birazcık daha şey yapabiliriz. Şekillendirebiliriz. Aynen böyle yapabiliriz. Böyle güzel olur. Ee, buradan şeyimizi alalım. Odunlarımızı. İlk küçük evimizi yapalım. Evi yapalım. Ondan sonra videoyu da bitirelim. Şöyle.
Uf, arkadaşlar var ya. Devam edelim. Arkadaşlar bu çok küçük bir ev oldu. Yani şu an daha şey değiliz yani. Güzel bir şeyde değiliz. Şekilde bir ev yapamayacağız yani. O yüzden kızmayın neden küçük yaptın öyle, neden saçma sapan bir ev yaptın diye. Zaten kapı yapmaya da yetmiyor ya odun. Bize odun lazım. Odunumuz da yok. Şunun da büyüyeceği yok. Neyse arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelelim. Kanala abone olup videolara like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.